Kutunun içinde 10 tane soru kartı, 2 tane kontrolcü ve cihazın kendisi bulunmakta. Tuşuna basarak çalıştırıyoruz. 3 tane büyük pille çalışıyor.
National geographic bilgi yarışmasına hoş geldiniz.
Kontrolcüler ise 2 tane küçük pille çalışıyor. Çalıştırdığımız zaman oyun kartlarından bir tanesini seçiyoruz. İsterseniz takarak ya da üstündeki kodu yazarak çalıştırıyoruz. Sonra sor tuşuna basarak iki kumandadan da başlatıyoruz. Süreyi de buradan basarak ayarlayabiliyoruz. Sonra iki kumandadan da sor tuşuna basarak çalıştırıyoruz. Soru 8 köpek balığı. Köpek balığı da 12. Kumandadan 12'yi tuşlayarak cevaplıyoruz.
Soru 4.
En hızlı cevaplayan kazanır. Aslan balığı mesela 2.
Soru 9.
Deniz kestanesi demiş 1.
Soru 10.
Soru 10'da istiridye.
Soru 11.